Oğlum bak bu beyler inşaatçı, <laughs> arsacı.
Hayrola baba? Niye gelmişler, ne istiyorlar?
Bütün bu araziyi satın almışlar.
Ya Boğaz Köprüsü, çevre yolu geçecekti, anlatmadın mı?
Satın aldıkları arsalardan geçmiyormuş. Ankara'dan öğrenmişler. Şimdi buradaki evleri boşaltmak istiyorlar.
Boşaltamazlar, harp çıkar.
Ben de onu anlatıyorum beylere. Bakın ağalar, istediğiniz kadar elinizde iskan müsaadesi olsun, bu adamları evlerinden atamazsınız. Hele polisle, jandarmayla olanaksız.
Peki ne yapacağız?
Teker teker, belli etmeden aktırmadan çıkaracağız. Maksat birleşmesinler. Ben getirdim bu gıçı kırıkları, en iyi ben atarım. Ellerine iki kuruş sıkıştırdık mı, bu ayı oğlu ayılar nerede olsa oturur.
Baba bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bu adamlarla birlik olmakla iyi mi ediyorsun?
Ne demek ulan o?
Yani bunca insanı evden atmakla vebal altında kalırsın. Yazıktır, günahtır.
Ulan adam olduğunda babana akıl mı öğretiyorsun ha? Para var bu işin ucunda, para. Hadi defol minibüsle çalış lan. Vebalmiş. <laughs> Zaten seni adam yerine koyup konuşan da kabahat be. Buyurun beyler, buyurun. Ödük.